Gonca Hocam hoş geldiniz. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk. Gonca Sennaroğlu, Hacettepe Üniversitesi'nde odyolog olarak çalışmaktayım. Odyoloji Bölüm Başkanıyım üniversitemizde. Lisansüstü program yöneticisiyim. Aynı zamanda da pediatrik odyoloji ve koklear implant konusunda klinik alanda çalışıyorum. Genelde de ilk başladığım günden itibaren bu konuda çalışmalarıma devam ettim. Bebek ve çocuklarla çalışmayı seviyorum. Fakat o günkü bebeklerimin hepsi büyüdü. Şu an genç oldular. Onun için tekrar tekrar yeniden bebeklerle başlayarak onların güzel gelişimlerini görmek beni mutlu ediyor açıkçası. Cochlear Implant Derneği'nin de ilk günden beri üyesiyim. Sevgili Mustafa Koyuncu'ya bu fırsatı da, bugünü de fırsat bilerek açıkçası tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir dernek oluşturdu. Çok çalışmalar yaptık birlikte, çok dolaştık. Halkı bilinçlendirmek, aileleri bilinçlendirmek adına çok güzel kaç yıl geçirdiğimizi söylemeyeceğim. Tarihler açığa çıkmasın. Tabii derneğimiz şu an yeni bir yapılanma içerisinde. Bizler biraz yaşlandık diyeyim. Genç görünsek de zaman çabuk geçiyormuş. Gençlerimizi desteklemek amacıyla derneğimizi mutlaka ayakta tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz bunları hep bebeklikte aileleriyle başlamıştık. Şimdi onların derneği. İnşallah onlar da çok güzel şeyler yaparak devam edecekler. Bu tür konularda mutlaka derneklerin, STK'ların olması gerekiyor. Çünkü kendi problemleri kendileri yaşıyorlar. Bize ancak üretiyorlar. Biz onların ürettikleri, ilettikleri şeyleri paylaşarak veya nasıl bir çözüm üretilir diye düşünerek bir takım yollar kendimizce önermeye çalışıyoruz veya bunları işte politikacılarla, bürokratlarla konuşarak en doğrusu nedir onunla ilgili bilgilerimizi, görgülerimizi paylaşarak onlar için çözüm üretmeye çalışıyoruz. Derneğimizle biz Avrupa Federasyonu'yla iki kez toplantı yaptık. Birincisini Antalya'da yaptık sevgili Mustafa Koyuncu'yla. İkincisini İstanbul'da yaptık. Bu yıl Avrupa Federasyonu, ki derneğimiz de buna yaklaşık 20 yıldır üye, tekrardan bizimle olmak istediler. Tabii bu bizim için büyük gurur. 30. yılını kutlayacak federasyon, Avrupa Cochlear Implant Federasyonu, birçok ülke üye. Onlarla birlikte 2025'te İstanbul'da olacağız. Hep beraber tüm Avrupalı derneklerin ve bizim 30. yılımızı kutlayacağız. Tabii büyük emek olacak. Emeğe geçen herkese, bugünden geçecek olan herkese de teşekkür etmek istiyorum. Şimdi koklear implant konusunda Yıllarca ve bebekleri takip edince neler acaba olmalıydı, nasıl olmalıydı, niye olamadı gibi insanın kafasında bir takım sorular oluyor. Ben bunca yıllık deneyime dayanarak ve Türkiye coğrafyasındaki yaşanan zorlukları da gördüğüm için bu konuda 7 bölgede 7 merkez olmalıydı. Bu merkezde koklear implant cerrahisinde deneyimli, uzun süredir çalışan, eğitime gönül vermiş cerrahlar olmalıydı. Artı bu cerrahlarla çalışan geniş bir odyolog kadrosu olmalıydı. Ve buralar sürekli eğitimle, sürekli yeni bilgilerle desteklenmeli ve Türkiye'deki bu potansiyel, bu güzel çalışma bu şekilde taçlandırmalıydı diye düşünüyorum. Hala yapılamaz mı? Yine yapılabilir. Bunu Londra'da NHS toplantısının yapıldığı yerde görmüştüm. Onlar bile İngiltere'nin ne kadar zengin olduğunu düşünürseniz bunu yapabilecek 5 klinik belirliyor. Oralara yatırım yapıyor, oraları geliştiriyor ve bu işin istenildiği gibi gitmesini sağlıyor. Esasında bizdeki potansiyel daha yüksek, odyologlarımız daha cevval, cerrahlarımız daha becerikli ama sürekli bir, belki de var, ben fark etmiyorum ama hep böyle bir sistemsizlik olduğunu düşünüyorum. Bu konuya yeterince önem verilmediğini düşünüyorum. Ama buna rağmen sonuçlarımız çok başarılı. Çocuklarımız üniversiteye gidiyor, ödüller alıyor, çok güzel yerlere geliyor. O nedenle bu süreçten her şeye rağmen mutlu ve mesutum. Bundan sonra bırakacağımız ellerin de bu işleri çok iyi götüreceğine inanıyorum. Evet, hepinizi seviyorum. Böyle günlerde her zaman birlikteyiz ama bu tür haftalarda, böyle günlerde daha çok birlikte oluyoruz, gündeme getiriyoruz. Bunları da yapmamızın, paylaşmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Teşekkür ederiz hocam.
Oldu mu?
Ağzınıza sağlık.